Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ben e, Dego, bugün sizlerle e, bu Meco Beq tagına baskın attık. Gördüğünüz gibi sese çıkan yok. Sunucuda bakalım kaç kişi varmış. Büyük ihtimal C dört C olabilir.
Made by H M Music Production.
Bilmiyorum. He? He tamamdır. Arkadaşlar. Niye? Sese çıkmıyor ki? Lan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sese çıkan yok. Çıkın lan, tagınız benimdir. Tagınızı dürüm yapayım. Dur. Dur dur dur. Lan ben sizin gibi benimdir arkadaşlar yani tagları görüyorsunuz orospu çocukları. Sizin o ananızın amına tagınızı sokayım orospu çocukları, siz tagınız lan, ne biçim tagınız var lan, tagınızı sövüyorsunuz. Bek diye tag mı olur amına koyayım? Nerede ne kadar bek var anasının amına sokayım orospu çocukları. Şu nike bak amına koyayım. M C O bekmiş. A K kırk yedi yazmış bir de. He, A K kırk yedi. Sese çıkamıyorsun lan. Daha eskiden bendensin bu arkadaşlar. Geliyordu benden ayarlanıyordu hatta, S S'leri var hatta. Yani o kadar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi mute, bir de bakın muteliyiz arkadaşlar yani. Diğer kanallara da gideyim. Şimdi inanmayacaklar olacak. Gördüğünüz gibi sohbete girdim. Muteliyim. Arkadaşlar müziğe girdim. Yine muteliyim. Gördüğünüz gibi burada da muteliyim. Bir yerde mute açamıyoruz. Alın bakın, al al al. Al işte. Bak burada da açamıyorum mikrofonu lan. Ne oluyorsa. Bakın normalde açabiliyorum bu arada. Bak abi burada aç, gördünüz mü? Burada burada açamıyorum. Bir tek burada açılma gözüküyor ama bir Fayijet'e bakayım.
Bastırmış yapmışlar.
Fayijet'te. Aa açıldı. Aa. Aha. Açıldı. Faciet. Evet arkadaşlar, bunlar gibi yetmeleri ben anasını götünden sikeyim. Kanka mikrofon kapatır mısın? Videodayım. Ne demiş ha? Güzel güzel. Evet arkadaşlar, şimdi bu tremeler hakkında konuşacağım. Bu Mecobek on bir yaşında bir kardeşimiz. Eskiden geliyordu bizim takımımızda sürünüyordu orası çocuğu. Şimdi oradan ayrıldı işte, olaylar öyle böyle gitti. Ondan sonra bir gün bize artistik taslıyor arkadaşı, işte yirmi kişi toplarım dedi, gitmiş buraya. Elit takımdan birkaç kişi fake elit büyük ihtimal getirdi işte. Hepsi öldü. Hatta hiçbir mikrofon aç açsa da şey yaptılar yani. Bir bug var arkadaşlar, yeşiliniz açık gibi gözüküyor ama yeşiliniz kapalı oluyor. Hepsi ondan kullandı orospu çocuklar. Ananızı götünden sikeyim burada bu arada. Bu videoyu izliyorsunuz kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz on sekiz kişilik bir tag ne? Ama icraat yok arkadaşlar. Kendi sunucularında bile icraat yapamayan insanlar gördüğünüz gibi. Çoğu da çevrim dışı. C dört C midir nedir lan, ben böyle şey sikeyim. Amına kodumun çocukları size. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Allah'a emanetsiniz.